Bu seviyesizlik insanı hayrete düşürüyor. Koca koca ilahiyat profesörleri peygamberi devre dışı bırakıyorlar. Allah da seni devre dışı bıraksın. Amin. Benim ülkemden para alıp da sen dinimden oynayamazsın ya. Kanıma dokunuyor artık. La havle ve la kuvvete illa billah. Mesele basit değil. Din adına devletten para alıyor, dini yıkmaya çalışıyor. Peygamberi devre dışı bırakıyor. Hadislerle alay ediyor. Hiçbir hadis doğru değil diyor. Yani peygambere yalancı demeye getiriyor. Mesele basit değil ki. İsmail Hünerlici olarak tıp camiasında ne oluyor ben bilmiyorum. Onun için yorum yapmıyorum. Mimarlıkta ne oluyor bilmiyorum. Yorum yapmıyorum. Askeriyede ne oluyor bilmiyorum. Yorum yapmıyorum. Sadece dua ediyorum. Allah hepsini hakka muvaffak eylesin. Amin. Emniyette ne oluyor bilmiyorum. Kim bilir ne kadar yanlışlar oluyor. Ama dua ediyorum. Allah hakka muvaffak eylesin. Yanlıştan muhafaza eylesin. Hepimiz dürüst olalım. Ama din adına yapılanları biliyorum. Dinime dışarıdakinden içeridekiler daha büyük zarar veriyor. Onu biliyorum. Peygambersiz bir din türetmeye çalışıyorlar. Allah'ı sorgulatan, peygamberi sorgulatan, dini sorgulatan, büyüklere hürmeti kaldıran. Ya saygı saygı. Biraz Allah'ta saygılı olalım ya. Allah derken, onun hükmünü konuşurken biraz ecdat Hazreti Muhammed dediği zaman kalbi böyle heyecanlanırmış. Küt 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 böyle kalbini tutarlarmış. Kitaplarda gördüm bir insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alay ediyorsun diyor, yapma bunu diyor, harama, haramdır diyenler bile var. Allah meselesi. Ne bu? Ne yapıyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun sen? Gerçekten Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed diyorsan yap o hareketi. E yalan da eyvallah. Hareketi çeker gibi. Ne bu? Yani meselenin künhüne de vakıf olmakla. Peygamberden bahsediyorsun sen. Ama hürmet ve saygıyla Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed olur. Ben geçmiş dedelerimizi hatırlıyorum mesela. Yani peygamber sevgisinden bahsedildiği zaman zerresine aşık. Resulullah'ımızın ismi geçti, hüngür hüngür ağlıyor, salavatlar getiriyor. Adı şimdi alay ediyor adam. Mübarek sakalı şerifine Allah alay ediyor adam. Ya bir zerresi, ben de bana emanet edildi sakalı şerif. Gözümden gördüm. Ya bir tüy hareket eder mi? Bir tüyde can var mı? Ama ben şu anda var, göstereyim size. İnşallah bir ziyareti yaptırayım. Küçücüktü böyle. Şimdi büyüdü, bu kadar oldu. Vallahi büyüyor. Ya öyle şey olur mu? E oğlum işte inkar ediyorsun işte, görüyor. Gözümden görüyorum ben. Ve fikum Resulü, peygamber sizin içinizdedir diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek saçları vardı. Şu kadar saçları var.